Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ansızın bir olay gelişti. Yeni Vosvos'umuzu almaya gidiyoruz. bin dokuz yüz altmış yedi model. Yıllardır bildiğimiz bir araba. Bir on on beş yıldır biliyoruz. Fakat sahibi satmıyordu. Arabasını çok seviyor. Geçenlerde bir aklımıza geldi. Bir soralım dedik. O da satmak istediğini, artık ilgilenemediğini söyledi. Ve biz de dün pazarlığımızı yapıp anlaşıp bugün de arabanın noter satışını almaya gidiyoruz.
I know I make mistakes, don't mean to come off hardy. I'm just an imperfect person in this imperfect world. But I'm learning my way under this maze that I'm running through. Now when I think of you, I'm fine. See a picture of you, it would eat me alive. But now when I think of you, I'm fine. And all of the
Ve arabamızın yanına geldik. Vay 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 vay. Aslan parçası, şuna bak hayri. Şimdi Engin abimizle buluşup noter satışını halledeceğiz inşallah. Merhaba Hayri. Bir yirmi otuz yılı aşkın aynı kişi de son zamanlarda ilgilenemediği için artık satmaya karar verdi. Arabasına o kadar özen gösteriyor ki kışın silecekleri eskimesin diye sileceklerini takmamış. Tabii biraz kirli, yaşlılıktan dolayı pek bakamıyor. Engin abimizin kapısını çalalım artık. Uyanmış mı bakalım. Evet, Engin abimizden arabayı aldık. Sağ olsun, artık yıllardır emektarını bizimle bize bıraktı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Şafak abla teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz Engin abicim.
Sağ ol. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet.
Time for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cauldron, mix it up real nice. Fire in my eyes, stir counterclockwise. I dream of you all night. Filled with emotion, follow the signs. With this love potion, you will be all mine. I'm pulling you closer to me. You're finding it harder to breathe.
The magic is taking over your mind entirely. I'm the only one that you see. I got what you want, what you need. Before you know it, you are falling deep in love with me. Little sweet and spice. Made a love potion for you. Little sweet and spice. Made a love potion for you. This is the moment, no turning back. One drop on your lips and the
Evet arkadaşlar, şimdi arabayı alır almaz yıkatmaya getirdik. Çünkü yıllardır yattığı için bayağı her yerinde örümcek ağları, ağaçtan düşen bazı şeyler var aracın üstünde. Şimdi yıkanacak. Delta garajdayız. Tolga abi sağ olsun bayağı ilgileniyor arabalarımızla. Şimdi yağını değiştiriyoruz. Uzun zamandır yattığı için yağ çamur olmuş durumda. Yağ değişiminden sonra diğer artık eksiklerimizi yapacağız.
We found a wonderful bargain, a little Beetle Volkswagen. He came all the way from Germany to settle here in this country. He said, yeah, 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 and he laughed. He, he, he said, this is the place for me. He crossed the channel by ferry, a Beetle car called Jerry, quite happy to leave his fatherland, the Autobahn and German band. He said, yeah, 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 and he laughed. He, he, he said, this is the place for me. He saw the white cliffs of Dover.
Şimdi garajımıza geçeceğiz. Aracımıza yapılanları yine adım adım video çekeriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
He said nine, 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 and he laughed. He, he, he said, this is the place for me.